Beşiktaş ve Dark Passage arasında gerçekleşen Türkiye Büyük Finalinin en iyi 5 oyunuyla karşınızdayız. Listenin 5. sırasında Dark Passage ilk maçı bitirmeye giderken Beşiktaş oyuncularına odaklanan nişancı Zeytnot, Vayne mekaniklerini başarıyla sergiliyor. Orada Kuleler, de, Rydal giriş ver. ya, o dışarı fır Crystal geliyor oraya. Dam buldu işte. Everi arada birileri çıkarmaya çalışıyor ama yetişemiyor. Zayt o devine vurmaya açtı. Zonya neredeyse hasarı yeterli olmuyor. Dark Message son anda. Son anda düşmüyor. Son Dark passage. İlk maçı kazanan ekip oluyor böylece. Raidalın mükemmel bir tahminle Taiki'nin kaçacağı yere gönderdiği ölüm cezası kendine dördüncü sırada yer buluyor. Bir de kule düştü, mavi kule bu arada düştü. Oo tutmayı başardı Raidal, Raidal sen neler yapıyorsun? Üçüncü sırada Zeke yine sahnede. Avenue ve Take'ye karşı 1'e 2 kalan oyuncu hem ultisini hem de sıçrasını muhteşem kullanıyor ve bu pozisyondan skor çıkartmayı başarıyor. Sarı kartı seçti şimdi Zeke düzene gidiyor. Yakaladılar. Çok İkinci sıra TBF'nin en değerli oyuncusu Naru'nun. Yetenek atışlarını olabilecek en iyi şekilde kullanarak Ezreal'ın potansiyelini başarıyla vadiye yansıtıyor. Kısı geldi deneyecek geliyor, mi? Geliyor mu? Geliyor mu? Tarik gelince çok az. Ne yapıyor sonra şifayı kullanmak zorunda kaldı. Şimdi ulti geliyor. Tarik ki! Tarik ki! Çok az sonra kaçıyor. Naru! Tek kişilik ordu. Rakibin üzerine gidiyor. Bir tane daha Finalin en iyi hareketi Beşiktaş'tan. Naru'nun sihir geçişine inanılmaz bir refleksle cevap veren Taiki, takımının oldukça önemli bir skor almasını sağlıyor. Görünürde yokken böyle bir hata yapması beni şaşırttı. Ve...